Merhaba çocuklar, ben Güneş. Dostlarım bana Neşeli Güneş de der. Neden öyle dediklerini merak ediyor musun? Allah beni siz çocuklara ve diğer insanlara faydalı olayım diye ışıl ışıl, sımsıcak yaratmış. Bu da beni çok mutlu ediyor, neşelendiriyor. Peki sizlere nasıl mı faydalı oluyorum? Güçlü ve parlak ışıklarım sayesinde karanlıklarda kalmayıp işlerinizi en kolay şekilde hallediyorsunuz. Sıcaklığım sayesinde ısınıyorsunuz, donmaktan korunuyorsunuz. Bunların yanında çiçekler, meyveler, sebzeler yetiştirmenizde size yardımcı oluyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur Damlası. Bulutlarda saklı binlerce yağmur damlasından biriyim. Allah bizleri de sizlere faydalı olalım diye yaratmış. İhtiyaç olduğu zamanlarda bizi taşıyan bulutlar bizi yeryüzüne bırakıyor. Binlerce damla toprağa düşüp sizin için gerekli olan ekinleri, ağaçları, sebzeleri suluyoruz, büyümelerini sağlıyoruz. Bunun yanında şarıl şarıl yağarak tabiatı temizliyoruz. Böylece sizler daha temiz bir ortamda yaşıyorsunuz. Merhaba çocuklar, ben Ayçiçeği. Bazıları bana güne bakan da der. Neden mi? Çünkü güneş ne taraftaysa ben de o tarafa doğru dönerim. Sarı yapraklarımın çevrelediği çekirdeklerimle sizler için ne faydalar saklıyorum bir bilseniz. Vitamin açısından zengin, bol enerji veren, besin değerleri yüksek, lezzetli çekirdeklerimden yediniz mi? Bence yediniz. Aynı zamanda yemeklerinizde, pastalarınızda kullandığınız sıvı yağ da çekirdeklerimden elde edilir. Merhaba çocuklar, ben de Portakal. Bir bilseniz size ne çok faydalarım var. Soğuklarda direncinizi artırarak sizi hastalıklardan koruyayım. Hasta olduğunuzda da çabucak iyileşmenize yardımcı olayım diye Allah beni bir kış meyvesi olarak yaratmış. Bunun yanında içimdeki vitaminler sizin büyümenize ve güçlenmenize yardımcı oluyor. Tadım ve kokum öyle güzel ki mis gibi. Bol bol yemenizi tavsiye ederim.